Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Tırpancı bizlerle birlikte. Sayın Tırpancı merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ekranımızda son dakika gelişmesi olarak yer buluyor. Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın yazmış olduğu mektup, vermiş olduğu mesajlar bizlere, izleyicilerimize ulaşmış durumda. Sayın Tırpancı, antidemokratik, adil olmayan bir seçimle çok küçük bir farkla seçimi kazanan, son derece zayıf dengeye dayanan bir iktidar var diyor Merdan Yanardağ. Bu nedenle korku yaymaya ihtiyaçları var diyor. Yurttaşların susması, ses çıkarmaması için de örnek oluşturmaya çalışıyorlar diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim Merdan Yanardağ'ın tutuklanması, tutuklanmaya gerekçe gösterilen başlıklar, montaj bir videonun adeta bir kumpas unsuru olarak sosyal medyada dolaşıma sokulmasını?
Efendim, Sayın Merdan Yağan açıklamasına sonuna kadar destek veriyorum. Şöyle ki, Türkiye'ce herkes tarafından bilinen bir montaj video ile suçlamaya çalıştıkları Sayın Merdan Yağ'ın söyledikleri eğer suç teşkil ediyorsa, iktidar milletvekillerinin terör örgütü başkanını övgülerinden dolayı yarısından fazlasının şu anda yargıda olması gerekirdi. Bunları yapma nedenlerinin en başında gelen şeylerinden bir tanesi bağımsız yer, e, bağımsız bir e, düşünceyi ifade edebilecek, onları halka duyurabilecek bir basın kuruluşunun olmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Bakın, basını özgür olmayan bir ülkede demokrasiden söz edilemez. Tüm yapılanlar maalesef muhalefetsiz bir iktidar istemelerinden kaynaklanmaktadır. Ve tabii ki bu yaptıkları Sayın Merda, Merdan Yanardağ üzerinden ve Tele bir üzerinden diğer muhaliflere bir gözdağı verme operasyonudur. Bunu Türkiye biliyor, herkes biliyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyor diğer iktidardan demokrasi beklemek Kızılay'da vapur beklemeye benzer efendim. Onun için vatandaşların neyin ne olduğunu çok iyi biliyorlar, her şeyi biliyorlar. Bütün siyasiler de bunu çok iyi biliyor. Biz Liberal Demokrat Parti olarak başından beri söylediğimiz ifadeyi özgürlük, insan, demokrasi, hanımefendi demokrasi size aykırı, size karşı gelen, sizin düşüncelerinize uymayan diğer düşüncelere karşı saygılı olup onların konuşmasını dile getirmesine müsaade etmektir.
Evet.
Tabii ki bu şiddet önermiyorsa, şiddet gerektirmiyorsa, şiddeti övücü herhangi bir düşünce değilse bunu sonuna kadar destekliyoruz biz Liberal Demokrat Parti olarak. Aynı şekilde şu anda Merdan Yanardağ ve dolayısıyla siz Tele bir yayın ekibine başta söylemem gereken işini söyleyeyim. Hepinize büyük geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.
Sağ olun.
Gerçekten bu Türkiye'de e, siyasi tarihte ender görülen olaylardan bir tanesi. Hele ki demokrasiyle idare edildiğimizi söyleyen bir iktidar tarafından söylenildiğinde bu gerçekten insanları şu anda konuştuğumuz bütün düşünce arkadaşlarımız, diğer siyasi partideki arkadaşlarımız dahi dile getirme imkanı olmadıklarından kendilerine tercüman olayım, onların üstüne tercüman olmuş olayım. Hepsi bu işi kesinlikle çok e, kelime de bulamıyorum ifade etmekte. Yargıya vurulmuş bir darbe, demokrasiye vurulmuş bir darbe, muhalefete vurulmuş bir darbe ve hatta insanlığa vurulmuş bir darbe olarak görüyor bütün arkadaşlarımız. Yani tarifi mümkün olmayan bir duruma baş başayız maalesef.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum Sayın Tırpancı. Var mı eklemek istediğiniz bir nokta?
Efendim, hukukun olmadığı bir yerde bir devletin tamamen bağımsız olması söz konusu değildir. Orada demokrasiden söz etmek söz konusu değildir. Bakın, hukuk devleti ve yargı bağımsızlığında yüz otuz sekiz ülke arasında yüz on yedinci sıradayız hanımefendi.
Evet.
yüz on yedinci sırada olan bir ülkeye geneli düşünecek olursak, bu ekonomik olarak olur, sosyal olarak olur, siyasi olarak olur. Hangi bu evet bu şekilde idare edilen bir ülkeye gelebilecek bir dış yatırım tasavvur edebiliyor musunuz? Yani kişisel olarak kendimiz düşündüğümüz zaman demokrasi olmayan ve hatta e, yargısı bağımsız olmayan bir ülkeye yatırım gelmesi söz konusu olmadığından maalesef bugün yaşadığımız olayların çok daha fazlasını yaşayacağımızı düşünüyorum.
Tabii.
Ben bu arada bayramdan hemen sonra zannedersem bayram gibi olduğundan kaynaklanıyor. Bayramdan sonra Sayın Merdan Yanardağ'ın avukatlarının yapacağı bir üst mahkemeye itirazda adaletin yerini bulacağına inanmak istiyorum. Gerçekten inanmak istiyorum. Gerek sizler, gerekse de tüm Türk halkı. Merdan Yanar, Merdan Yanardağ Türkiye tarafından tanınan, bilinen insan hanımefendi. Ne kaçma sorunu var, ne herhangi delilleri yok etme sorunu var.
Tabii.
Böyle herhangi bir şeyi düşüncesi yok. Artık kendisini gerek programlarından, gerek yazmış olduğu kitaplardan, birebir tanıdığım kadarıyla demokrasi aşığı olan bir insana bunu yakıştırmaya kalkmak sadece iktidarın acizliğinden kaynaklanıyor demek istiyorum. O kadar. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Gültekin Tırpancı. Sevgili izleyicilerimiz, Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Tırpancı ile konuştuk.